Yardım edin, yardım edin.
Efe ne yapıyorsun?
Aa, yattım ama benim boyum oraya yetmiyor ki.
Oyuncağını mı almaya çalışıyorsun?
Evet.
Ama yaptığın şey çok tehlikeli. Dikkatli olmalısın. Benden isteseydin ben sana verebilirdim.
Anne bana yardım eder misin?
Tabii ki sana yardım ederim. <laughs> Orada aşağı inemiyor musun?
İlk beni inemiyor. Bana yardım et.
Tamam, ver elini. Ay, dikkatli ol.
Bana pek merhaba. Çocuklar oyununu mu oynayacağız?
Evet.
Evet. Çocuklar oyununu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben sana şimdi çeviriyorum.
Ya arkadaşlar, bu simit çevirmek için mi sizce? Havuza veya denize girerken kullanılmıyor muydu?
O zaman ben sana atıyorum.
Ne yapacaksın onunla?
Şimdi sana atacağım.
Ben ne yapayım sonra, onu yakalamaya mı çalışayım?
Evet.
At bakalım. Ay.
Attım.
<laughs> Şimdi ben sana atayım.
Yakalayamadım şimdi.
Olur mu? Dur orada. Bekle, kıpırdama sakın. <laughs>
Sen bana da. Şimdi ben sana atacağım.
Atma bana, atma.
Burası bir deniz.
Burası bir deniz mi?
Evet.
Ne yapacaksın, yüzecek misin?
Evet. Sıcak.
Yüz bakalım hadi.
Cüp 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 cüp. Cüp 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 cüp.
Efe, yüzmeyi özledin galiba sen. Bir an önce yaz gelsin de havuza gidelim, olur mu?
Olur.
Çok mu özledin yüzmeyi?
Evet.
Yüz o zaman. <laughs>
Şimdi ben annemi
Ne yapacaksın?
seni babaya atacağım.
Simiti bana mı atacaksın?
Hayır baba, seni babaya atacağım.
Hayır. Yapma.
<laughs> Yapacağım.
Ha, yavaş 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 yavaş. Ah, oyuncakların da burada kalmış Efe. Oyun mu oynuyordun?
Evet.
Ne bu? Denge oyunu mu oynuyordun?
Neden de oynuyorum.
Sever misin?
Evet.
O zaman oynasana, niye yarım bıraktın? İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Oo, dağınık bıraktığın oyuncaklarını toplamalısın o zaman.
Hayır.
Neden hayır? Orada ne var? Sihirli bir kutu mu? Yoksa hazinelerini mi saklıyorsun içerisinde?
Evet.
Ne var içerisinde Efe?
Aa, bir bakalım seni.
Oyuncak hazineleri mi?
Evet. Vay.
Bakalım.
Domino da mesleki.
En sevdiğin oyuncağın yani, öyle mi?
Aa, evet.
Evet.
İçinden de bir fil çıktı. Başka kutudan ne çıkacak? <gasps> Çok güzel bir uçak çıktı. Sen uçakları çok seviyorsun.
Evet.
Başka ne çıkacak acaba? Bekliyoruz.
Uçak da şimdi uçak.
Uçaklar gökyüzünde uçar.
Uçak da şimdi uçak.
Evet. Hadi şimdi devam edelim bakalım içinden başka ne çıkacak Efe'nin oyuncak hazinesinden.
Dur. Aa, bu bebek vardı.
Bebek bardağı mı? Evet.
Bu bebek vardı. Ben bebek değilim.
Evet. Tabii ki sen artık bebek değilsin.
Ne?
Ah, tost makinesi.
<laughs> Tamam.
Efe bize bununla tost yapar sonra.
Aa, olamaz. Yanlış parmağı diliyor.
Ay yavaş yavaş yavaş. <laughs> Başka ne var?
Ne ya adamım? Ben tren değilim.
Başka ne var?
<laughs> Anne ne? Dur arabamı ben de ama ben araba değilim. Ne mi? Araba değilim ama ben yine araba değilim. Ne? Dadam mı?
Bakayım.
Hiç mi tatlı?
Hedef.
Evet çıktı ne?
O ne?
Seçeyim.
Slime kutusu muydu?
Hayır, peki bu.
Ha pardon.
Aa ne? Bunlar yine mi? Ses topu.
Başka ne var?
Araba.
Evet. Nasıl gidiyordu bu araba? İki renkliydi değil mi? Böyle bir kırmızı, bir mavi, bir mavi, bir kırmızı.
Masjidin mavi bu.
Evet anneciğim. Arkasında da kırmızı var. Peki başka ne var acaba?
Ne? Bu birazcık bir ben mi?
Ay sakın, ben çok korkarım.
Ne? Sana ne mi? Aa. Ne? Hayır.
Başka ne var? Ah, karpuz mu seçiyorsun?
Hayır, bu bir diz. Hadi arabanı oynayalım anne.
Ne oynayalım?
Diz.
Diz mi?
Evet.
Bunu daha sonra oynarız. Kenara koy. Önce kutunun içinde ne var hepsini bitirelim, tamam mı?
Ne? Saat mı bu?
Aa, kaybolan kartımızı mı buldun?
Evet. Ne? Bu ne?
O ne?
Tığ. Hadi çalıştıralım.
Ama o suda gidiyor.
Bunu aynı yerde geliyor.
Yerde gitmiyor. Suya koyunca çalışıyor o.
Hatırladın mı?
Ama niye çalışmıyor?
Suda çalışıyor anneciğim. Suya girdiği zaman çalışıyor.
Aa, burası olsun.
Su olsun deyince su olmuyor <laughs> ama gerçekten suya girmesi gerekiyor.
Tamam. Aa, bunu buraya açalım anne dışarı.
Dışarıya havuz mu yapalım?
Evet.
Tamam, yaparız. Peki senin başka hazinende neler var?
Anne, aa bak çocuk olsun.
Neymiş o?
Ne? Toz.
Evet.
Bu ne?
O da halkalarının altıydı galiba. Aa, ben de bir şey buldum burada. Bu ne?
<laughs> Bundan.
Evet, penguen. O yerde gidiyor işte, onu çalıştırabilirsin. Çalıştırman lazım önce. Çevir yandan düğmesini. Çevir, çevir, çevir. Çok çevirmen gerekiyor.
Sen çevir çok anne.
Tamam, o zaman kenara koy, sonra bakarız.
Sen çevir çok.
Tamam.
Çalmadı.
Hazinen boş çıktı Efe. Hiçbir şey yokmuş içinde. Bizi kandırdın. Hiçbir şey yokmuş bu kutuda. Bir hazine bulamadık.
Anne sen çok çevirir misin onu anne?
Bütün oyuncaklarını koymuşsun buraya. Bizi de kandırdın bu bir oyuncak hazinesi diye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.